Güldürmeyin. Ama güldürüyorsunuz.
Yanlış yaptım.
Abla sen ne zannettin bizi ya?
Bunu benim kız çok fena oynuyor ya.
Zpor'dan herkese merhaba. Cashpad'den gelen hediyeler var. Bunlarla Zpor versus Spor yapacağız. Refleks testi yapacağız. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. İlk ben başlıyorum. Orada bir karışıklık oldu sanki. Kaç oldu?
altı yanlışı var.
Simon Banza yine bekliyor.
Recep başladı.
Ha başla. Bir daha açsana abi, pardon.
İnşallah elini ayağına dolu.
Ya. Kaç?
kırk dört.
Ben yaparken konuşmazsanız sevinirim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Kahretsin.
otuz yedi.
Ama bize
Burada.
Abi yürü Allah.
Abi hoş geldin.
Rekabet olsun diye Yurdal abi içeride.
Şunu takayım sana.
Bunu benim kız çok fena oynuyor ya. İnanılmaz hızlı yapıyor. Şu piyanolar var ya.
Evet, bu turun kazananı Zpor oldu.
It's the one and only.